Yatakhane de yıkıldı. Hocalar da gitti. Kasım da yok. Kaldık mı biz bize?
Okulun hali ne olacak ya?
Okulu kimlerin eline bırakacağız ya?
Usandım artık anlamsız geliyor her kelime. Yolu yordu yola pansız yürüyordu üzerime. Gelme gelme terslik var, canım çok acıyor. Başucumda kapkara karanfil yarına dehşet saçıyor.
Yolum hep engel doluyor bazen. Bu kafa tuhaf düşüncelere bir mesken. Resmen iyi görünelim diye zorla rol. Bazen bir notayım sanki aynı do. Ve hep lak lak la geçiyor neyleyim. Ömrü ben neyleyim. Yasak olan meyveyi gördüm ve birçok şeyde dengeyi bozdukça bozdu. Düzeltmek isteyenin yok sihirli değneği.
Her güzel anı başlar biter, bir günü sevsem o bana yeter. Ben beterim o benden beter, ben beterim o benden beter. Her güzel anı başlar biter, bir günü sevsem o bana yeter. Ben beterim o benden beter, ben beterim o benden beter. Yandı yanmayan yollar, neşem bağlı diyalize. Bir türlü bitmedi bu sonlar, kalk yatalım hadi yerimize.